Beni görünce bak. <laughs> Bu uyuzluktan yürüyemiyordu, zayıflıktan yürüyemiyordu, çaresizlikten yürüyemiyordu. Nasıl güzel oldu. İşte bir ilaç. Önce Allah sizlerin sayesinde. Yani buralarda bir yavru sizler için dua ediyorsa bilin ki bu gariplerdir. Ne arıyorsun? Kardeşim nerede? Hı? Heh. Gel. Sen ne yapıyorsun? Neredesin lan? Gel. Ne yapıyorsun? Nasıl güzelleştin de? Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Kardeş nerede kardeş? Kardeş nerede? He? Kardeş nerede? He? Yedi. Yedi kardeş. Oo, yiyin sen tontişini. Nerede kardeş? He? He. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Şimdi susmayın dur. Gel lan. Gel lan gel. Gel. Gel bakayım gel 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 gel. Şey gibi. Ne o? Ne diyorlar ona? Ee, gel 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 gel. Hatırlıyorsun değil mi? Şey gibi. Pilli bebek gibi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Pilli bebek. Gel. Ana kurban oldu bu pilli bebek. Hayır hayır. Hayır. Gel. Kıstı mı abi? Abi kıstı. Abi ananı. Gel. Gel gel.
Ne diyeyim seni? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Abi kızdı mı? Abi valla ananı. Abi ananı. Heh. Heh. Kuyruğu da oynatacak da oynatamıyor. Gel. Ne arıyorsun, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Hayırlı cumaların olsun.
Nasıl da mübarek olsun.
Heh.
Ben bizim küçük halle nereye?
Yemek yiyor. Karnı doyuyor.
Ha, bu bizim gel.
He?
Bu bizim gel.
He, ne arayayım? Burada geziyor işte. Ekmek atıyorum arada. Amca nerede?
Yukarıda.
İyi selam söyle amcaya da.
Aleykümselam. Zamanı çok mu ya?
Gel, gel kızım gel.
Zamanı çok mu diyor?
Ha vereyim vereyim.
Peki, peki, tamam.
Vereyim, vereyim. Ben, ben anlamadım.
Hayır, hayır.
Ne çok diyor belledim biliyor musun? Samanın çok mu diyor belledim.
Ha.
Birkaç gün önce saman taşıdıydım. Şöyle.
Ben de tavuk gitti onu ben bir getireyim de.
Doydun lan. Doydun. He? Doydun.
Hayır, zaten bir oturuyor ona.
Kuyruk niye oynuyor lan öyle? He? Şurada bulduk değil mi gece?